altmış altı ölü var, elliden fazla yaralı var. Tam bir katliam. Tam bir katliam. Peki bu iş nasıl olmuştur? Ben size söyleyeyim, kendi fikrimi de ifade edeceğim burada. Otel bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Murtezaoğlu, Murtezaoğlu, Mazhar Murtezaoğlu ismi de bir şahıs tarafından kuruluyor. Duydunuz mu hiç Murtezaoğlu ailesine? Bilmiyorum. Hiç sanmıyorum. Ben yeni duydum çünkü. Henüz birkaç sene oldu. Bir bilgi vermem lazım benim size. Kemalist yapılanma yüz seneden beri aileler üzerinden yürümüştür. Zengin aileler ortaya çıkarmıştır. Kendine bağlı aileler ortaya çıkarmıştır. İşte Murtezaoğlu ailesi o ailelerden bir tanesi. Bunu bilmezseniz eğer kişilerle çok oyalanırsınız. yetmiş sekizde oteli oraya kuran Mazhar Murtezaoğlu, Murtezaoğlu ailesinden. Kimi biliyorum mesela ben buradan? Hızır, Hızır Murtezaoğlu kim? Korkunç zengin bir aile Murtezaoğlu ailesi. Korkunç fanatik Kemalistler. İzmir'de beş yerde e, eğitim kurumu olan, koleji olan kent kolejleri var. İzmirliler bilirler bunu. Fanatik militan Kemalistler yetiştirirler bu kent kolejleri. Gittim, inceledim, gördüm. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı on beş Temmuz köşesini mecbur tutmuştur. Kent kolejinde bir tane kapının arkasında hiç görünmeyecek bir yerdedir. Bütün fotoğraflar da aşağıdadır. Sadece on beş Temmuz köşesi yazı üzerinde. Oradan anlayın siz fanatizmi. Murtezaoğlu mesela Canan Murtezaoğlu var. O da e, İstanbul Kadıköy'de en son C H P ilçe başkanlığına adaydı. Trabzon'da da Murtezaoğlu var. Bunlar Türkiye'nin birçok yerine yayılmışlar. Tamamı C H P'li, tamamı Kemalist bir aile. O yüzden altmış altı insanımıza Allah rahmet eylesin, bu iş kapatılır. Neden kap- C H P tarafından kapatılır bu iş? Çünkü sonuçta yargıya gidecek. Yargı komple zaten hemen hemen C H P'nin elinde olduğundan dolayı hakimler, yani yerel hakimler, birinci derece hakimler, iki istinaflar, Yargıtay fark etmiyor. Çoğunlukla zaten Kemalizme işte veya kripto FETÖ'cü yapılanmalar falan bilmem ne olduğundan dolayı bu iş kapatılır. Başka söyleyecek ne var? Tanju Özcan mı? Yani belediye başkanı, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan mı sorumlu? Yoksa Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy mu? Ben kendi görüşümü söyleyeyim. Şimdi benim tahminim, birinci tahminim, zaten oradan gittim ben. Yani bu, bunu nasıl buldum şimdi bu arka planı? Dedim ki otelin sahibi Suriyeli değil. Sünni değil yani. Değil. O olsa Tanju Özcan kapatırdı. Kendisi dedi ya, hukuksuz kapattım ben dedi. İtiraf etti Fatih Altaylı'ya. Hukuksuz kapattım ben dedi. Mahkemeye gitse kazanırlar dedi. Gönderdim onları. Ben de hukuk falan takmadım dedi ya. Burada da takmamıştır. Benim birinci tahminim oydu. Otelin sahibinden gidince zaten karşıma çıktı bu iş. Murtezaoğlu ailesi. C H P hemen kapatır. Çok iyi. Yani C H P'nin C H P'yi C H P yapan ailelerden bir tanesi diyebilirim ben sizin için şu anda ve tekrar söylüyorum. Çok koyu yani ve aile aynı zamanda Amerika bağlantılı. Ailenin fertleri Murtezaoğlu, Kemalist aile fertleri hep Amerika'da eğitim görürler. Neyse tamam, geçelim hani orayı. Ben aile karalamalıcılığı da yapmıyorum bu esnada. Onunla da alakası yok yani. Sadece ailenin e, Kemalizmin yanında olduğunu kendileri de çıktı zaten açık açık da bunu söyleyebilirler. Yani mesela Mazhar Murtezaoğlu öldüğünde gazete ilanı yayınlanıyor. Işıklar içinde uyusun. Örnek vermek için söylüyorum. Allah kelimesi falan onlar zaten yok biliyorsunuz. Daha önce anlatmıştım. Yani mesela burada da İstanbul'da da a, ismini versem mi? Vermeyeyim.
Yine çok ilginçtir. İşte e, yine Kemalist bir yapılanma ve okulda, sessiz alayım telefonu, unutmuşum, özür dilerim. Okulda mesela Allah, Muhammed ve Kur'an, bu üç kelimenin kullanımı yasaktır mesela. Yine onlarla yakın bir eğitim kurumu yasaktır. Zaten adamın da ismi orada yazıyor. Allahsız Fehamettin diye yazıyor. Lakabı orada masanın üzerinde Allahsız Fehamettin diye yazıyordu. Kaldırdım bilmiyorum şimdi. Yani oraya getiren çocuğunu götüren de zaten bizim çocuğumuz Allah diye bir kelime duymayacak diye götürüyor. Yakın familyalar bunlar. Yani neyse onları söylemek için. Şimdi oradaki konu, ben kendi görüşümü söyleyeyim. Yani çok kısa keseceğim, beş dakika. Turizm Bakanı mı sorumlu? Turizm Bakanı istifa etmelidir. Mehmet Nuri Ersoy Turizm Bakanı istifa etsin ve yargılansın. Belediye Başkanı mı sorumlu? Belediye Başkanı istifa etmelidir. Tanju Özcan istifa etmeli ve yargılanmalıdır. Bir dönemin açılması gerekiyor arkadaşlar. Türkiye'de e, çok bir, benim hiç kaldıramadığım bir şey var. Ölüm oluyor. Mesela altmış altı kişi ölmüş. Ama yargılama yok. Yargılama yok. Ya orada ben de olabilirdim. Ben evli olabilirdim. Karımla çocuğumla gitmiş olabilir. Çocuklarım orada olurdu. Ölebilirdik. Siz ölebilirdiniz oraya. Yani başka bir şey de olur. Hiç fark etmiyor ki. Ne olursa olsun bir istifa yok. Bir şey yok. Bizden mi ondan mı? Bana ne abi? Bana ne? Ben mesela beni tanıyorsunuz siyasi olarak. Bana ne? Kültür Bakanı ise Kültür Bakanı, Turizm Bakanı ise Turizm Bakanı. Eğer hatası varsa, ihmali varsa Bakan Bey de istifa etsin ve yargılatsın kendisini. Vicdan azabı yeter. Taksiyle ölümüye sebebiyetten çıkın da olası kasta kadar gider maddeden hukuken de bu konu. Tanju Özcan'sa Tanju Özcan. Bana ne? Tanju Özcan'a niye çok büyük tepki var şu anda kamuoyu? Tanju Özcan niye belediye işte denetleme onda falan vesaire bilmem deniyor. Ben oraya bakmıyorum. Çünkü Tanju kendisini sivriltti. Yani ben mesela Suriyelileri hukuksuz olarak gönderdim dedim miydi aklınızda olsun. Öyle ben çok fanatiyim, ırkçıyım, gittim. Askerliği nerede yaptın sen? Hangi cephede savaştın sen askerde? Amerika'da ben bu soruyu sorarlar. Sen Vietnam'da mıydın diye. Çok öyle artistik yaptın mıydı? Burada da aynı şeyi sormak lazım ya. Sen nerede askerliğini yaptın ki? Neyin var ki senin tarihinde? Değil. Orada bir hukuksuzluk varsa çok hukuksuzluk vardır. Bir taneyle olmaz o iş. Yani Suriyeliler hukuksuzluk yaptım. Arkadaşlar o iş öyle olmaz. O başka türlü her türlü şey işte. Oradan şaibe altında bir kere girdi Tanju Özcan. Dolayısıyla yüklenme ona. Benim için fark ediyor mu? Hayır, fark etmiyor. Ve ülkemin vatandaşı ölmüş. Beni hiç ölüm varsa, ihmal varsa mesela atıyorum Eslem öldürüldü. O on iki yaşında kızımız, yavrumuz, çocuğumuz öldürüldü. Ya ben belediye başkanından başlıyorum. Kim varsa, yani İçişleri Bakanı orada mesela Hakkari Emniyet Müdürü bence istifa etmeli. Söylüyorum mesela buradan da söylüyorum ben. Neden? Örnek vermek istiyorum. Kendi görüşüm, beni tanımayanlar tanısınlar diye. Neden? dört dört iki bin yirmi dört tarihinde polisleri, polisler köpekleri besliyorlar. Twitter'da bunu paylaşıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan inadına bu Hakkari İl Emniyet Müdürü'nün alıp veremediği yerine bizim Cumhurbaşkanımıza böyle bir talimat veriyor. Onun izni olmadan kimse fotoğraf yayınlayamaz. Polisler Emniyet Müdürlüğü'nün izni olmadan benim bildiğim kadarıyla fotoğraf yayınlayamazlar. Kesinlikle asla yani. Yani mevzu bahis bile değil. on bir kaç seneden beri polislerle gezen bir adamım ben. Mümkün bile değil. Yani hiç öyle bir şey bile yok. E aradan dokuz ay geçiyor. Polisin beslediği köpekler vatandaşı öldürüyor. Polise ne ya? Bu sen kas, kasıtlı yapılmış bir şey. Bana göre Hakkari Emniyet, Emniyet Müdürü görevden alınmalı. İçişleri Bakanı'na kadar gider konu. Hiç önemli değil. Yani şu kültürü getirmemiz lazım. Ülkede ölümden sorumlu birisi olduğunda istifa etmeli ve yargılanmalı. Bu bu kadar basit. Aynı konu altmış altı insan şu anda deniyor. Yaralılar var deniyor. Hala yok Tanju muydu, bakan mıydı? Ya ikisi birden istifa etsinler. Önemli değil. Yeter ki bu kulakları küpe olsun. Ha, olur mu? Bana soruyor musun? Olmaz. Olmaz çünkü e, Murtezaoğlu ailesinin e, AK Parti içerisinde de bağlantıları olabilir diye düşünüyorum. Çünkü AK Parti içerisinde Kemalistlere bilgi sızdıranlar var. Kemalistlerle beraber olanlar var. Bir gün Tayyip Erdoğan devrilirse falan yalakalık yaparız diye en fazla FETÖ'cülere sordu, onlara var. Ya uzun lafın kısası, başımız sağ olsun, Allah'ım rahmet eylesin. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ama perde arkası bu. Okay, tekrar söylüyorum, otel Kartalkaya dediğimiz bir yer var ya, Bolu Kartalkaya'nın ismi otelden geliyor. Düşünün artık siz. Grand Kartal Oteli bin dokuz yüz yetmiş sekiz Mazhar Murtezaoğlu tarafından kurulmuş. Direkt kendisi, direkt daha bir sürü bilgi bulabiliriz ama kısa zamanda hemen size canlı canlı bir sıcak yayın yapayım dedim ben. Ee, bu aile çok büyük Kemalist bir aile. O yüzden de C H P medyası da Kemalist medyada bu konuyu kapatır. Öyle bakanlığı, Tanju Özcan'ın üzerine gitmezler fazla. Siz de bu olduğu vakit ben bunu hatırlattım. Bu videoyu hatırlarsınız. İnşallah on dakikaya geçmemiştir. on dakikanın altında ben böyle bir yayın yaptım. Kaçıyorum, çıkıyorum. Tekrar anlattım. İzmir'deki kent kolejleri de onların başka, evet bir, bir de onların göç durumu var. Bir yerden göçüp gelmeleri falan meselesi var. O da artık zaten e, çok da fazla gidemem ben oraya. İstihbaratımız tarafından incelenmeli. Bu aile buraya nasıl geldi? Bu paralar zaten paralarla beraber geliyorlar. Zengin geliyorlar buraya. Bunlar nasıl bir temasa girdiler? Kimlerle işbirliği içerisinde falan filan. Onlar da ayrıca bakılır. Ama özet olarak geçmiş olsun. Yine ölen, yine olan bizim normal sıradan insanlarımız oldu yani. O şey bir şey yok yani. Ben Fatih Tezcan. Bu akşam yirmi birde bu ekstra yaptım bunu. Bu akşam yirmi birde analiz merkezinde normal saat, yani her gün ve saatimizdeki salı, her salı yirmi birde beraberiz biliyorsunuz. Bu akşam yirmi birde beraberiz. Ümit Özdağ az önce serbest bırakıldı. Biliyordum ben serbest bırakılacağını. Biraz kahraman olması diye düşünüyorum, zannediyorum. Ondan dolayı ama esas Ümit Özdağ neden serbest bırakıldı değil de bundan sonra neler olacak? Nereden Ümit Özdağ, neden tutuklanacak, neden içeri atılacak onu size anlatayım. Ümit Özdağ içeri atılacak diye düşünüyorum ben bu arada. Onu da bu akşam anlatırım size. Ekrem İmamoğlu falan filan. Gün sıcak devam ediyor gelişmeler zaten. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Akşam görüşürüz inşallah. Selamünaleyküm.